Çocuk var. Şunu alalım. Tamam. Bu drop'u alalım. Sonra da alana geçelim inşallah. Evet. Drop'u alalım ama çıkamıyoruz. Neden çıkamıyoruz? Abi basıyorum space'e. La çıksana. S'ye basınca iniyorsun. Bas space'e. La çıkmıyor ya. La böyle bir şey yok arkadaş. Bu niye çıkmıyor? Abi oyun bozuldu. Gemiye bin. Ona da binemiyoruz. Resmen suyun altında mahsur kaldık oyun. Ya sana lanet olsun diyorum ya. Kardeş bomba geliyor. Şunu bir al. Kaçar mısın oradan? Bombayı duyunca ama kaçmam. Şimdi seni, sen de beni gördün. Bunu al. Olmadı. Bunu al. Çok güzel. Bir tane daha al. O da çok güzel. Bir daha çık. Vuramadım. Lan aslında vururdum oradan da dur. Dur geliyorum. Bekle geliyorum kardeş. Bekle geliyorum. Ama kaçmak yok. Kaçmak yok. Şşş. Hop lan. Bak. Soldan, sağdan, soldan. Sağ, oğlum dursana, oyun oynuyor. Çakala bak. Şunu ne oldu? Yedin. Ha bunu da ye. Evet. Evet. Bak bak bak, yılana bak. Al. Çok güzel. Bir yılan daha mı? Evet. Ne yapıyorsun sen orada? Ölsene kardeşim. Öl lan. İlla arkadan vurmak lazım. Şimdi burada iki kişi var ama nerede ki? Aa birini gördüm. Vallahi gördüm. Sen lan bir de beni gördü. Teh gittik. Burada adam var. O da beni gördü la. Bu gitti. Aha piyango. Hop. Çok pis vurdum. Vallahi çok pis vurdum. Bu evde de biri var. Evde biri var. Vurdum mu? Bilmiyorum. Ses mi geldi? Yok. Hadi. Aa varmış ya lan. Adam varmış ya. Şimdi lan mouse tüküreceğim senin mouse ya. Sen öl artık kardeşim ya. Ne canın var?
Kardeş o drop'u ben istiyorum biliyor musun? Ama elimde M6'da lanet olası bir silah var. Vurdum. Vurdum mu? Vurdum. Gene vurdum. La öl artık sen de kardeşim. Kaç canın var ya? Şükür. Bak bak bak. Bin o motora. Al bakalım. Aha. Aha. Binmedi. Binmedi bu kötü yerden M16 ile vuran. Öldü. La kardeş ben oralara baktım kimse yoktu. Al şunu. Anam kötü öldük lan. Arkalandık. Burada kimse var. Var. Kardeş nereye gidiyorsun? Artık yok. Artık burada kimse yok. Bak gördüm geliyor bana. Gel bana. Gel bana gel gel. Al şunu. Lan ne oluyor, adam dönüyor. Şuna la bak gene oynatıyor bizi lan. Kardeş. Allah Allah ben de vuramıyorum. Bir şunu al o zaman. Şükür. Aa dur. Dur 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 bekle. Sana da döneceğim. Sana da döneceğim. Şunu bir alsan. Kolundan mı vurdum? Sıkma. Sık lan sık. Hadi sık. Hadi şimdi sık. Gördüm onu. Al şunu. Olmadı. Bunu al. Hadi. Abi ne vurdum lan. Bak burada birisi var. Biliyorum. Biliyorum neredesin? Göster kendini. Ses yapmamamız lazım. Göster kendini. O kim bana vuruyor? Kim vuruyor? Nereden sıkıyorsun abi? Ağaçların orada mısın? Yok görünmüyor. Allah Allah. Nereden deniyorsun abi sen? Ağaçlardan beni nasıl görüyorsun? Nerede lan bu taşın orada mı? Yok orada da değil. Allah Allah çarpışıyorlar. Yo yuh yuh artık ya, sen oradan mı deniyorsun abi bana? Lan oo, bu adam normal değil abi. Bu adam normal değil. Bunda var bir şeyler. Yok artık ya. Harbi yok artık ya. Yapmayın abi, böyle hile kullanmayın. Şuna bak. Şerefsiz ya. Cidden böyle insanlar karaktersiz ya. Oyundan soğutuyor yani. Yemin ediyorum oyundan soğutuyor. İzleme hilesini kullanıyor. Adam nerede direkt biliyor ya. Hem izleme var hem de headshot hilesi var yani. Direkt kafadan vuruyor. Aim hilesi var. <sighs> Yazık değil mi kardeşim, insanların emekleriyle oynuyorsun böyle. He? Senin yaptığın hırsızlık lan. Senin yaptığın çalmak lan. Hak yemek lan. Yani her şeyi geçtim. Belki normal hayattasın ama şu oyun pisliğini yanacaksın lan cayır cayır. Ben helal etmiyorum kardeşim kulu hakkı.
Şuna bak abi. Böyle bir şey var mı ya? Senin Allah... Neyse ya. Seni Allah'a havale ediyorum kardeşim. Adın ne senin? Ziyalas. Bakalım banlanacak mısın? Yok ya. Cidden bu karaktersizlik ya. Bu başka bir şey değil yani.